Merhaba arkadaşlar, hepiniz kanalıma ve videoya hoş geldiniz. Kediler mi ya? Au. Neredeyse ekmekle sıyıracakmışım. O derece temiz. Hayır. Hayır. Evet arkadaşlar, bugün başlıktan da anladığınız üzere sizinle birlikte cilt bakım rutinim hakkında konuşacağız. Size kullandığım ürünleri göstereceğim. Serüvenim hakkında da bahsedeceğim. Çünkü biliyorsunuz ki bir sivilce tedavisi de gördüm. Hatta eğer o videoyu izlemediyseniz, çünkü bütün süreci anlattığım bir video var. Onu da şuradan ya da şuradan hemen şu anda gidip izleyebilirsiniz. Bilmeyenler için tekrarlamak istiyorum. Bir roaccuttane tedavisi gördüm. Daha doğrusu zoretanin tedavisi gördüm arkadaşlar. 6 ay kadar ilaç kullandım. Hatta size tam tarih vermem gerekirse 2021 yılının Kasım ayında ilaca başladım arkadaşlar ve yaklaşık Mayıs gibi, Nisan-Mayıs gibi ilacım bitmişti. Tedavi sonrasında neler yaptım, neler kullandım, hemen sivilcelerim gitti mi ya da lekelerim nasıl gitti? Bu videoda aslında bunları konuşalım istiyorum. Çünkü biliyorsunuz ki cilt problemleri sürekli tekrarlıyor. Yani ilaç kullandım, bitti, bir daha hiç çıkmadı mı gibi bir şey asla yok. Çünkü bana çok fazla soruyorsunuz. Hatta bu videoda zaten böyle soruların derlemesi cevaplar vereceğim size. Bir soru cevap yapmayacağız belki ama bana çok sorduğunuz şeylerin tümüne bir cevap gibi olacak aslında bu video. Birazcık böyle hızlı girdim gibi hissediyorum ama aslında heyecanlıyım. <laughs> Hala heyecanlıyım. Çünkü cilt bakım konusunda benim de sürekli hala sivilcelerim çıkıyor ama ne kullanıyorum da direkt önüne geçiyorum, tekrarlamıyor ya da lekelerim nasıl hızlı bir şekilde geçiyor. Size bütün sırlarımı dökeceğim arkadaşlar bu videoda. O yüzden rahat olabilirsiniz. Ama şunu da söylemek istiyorum. Tabii ki de bu işte kesin doğru bir video olmayacak. Yani bu ürün tamamen sana göre diye bir şey asla diyemem. Her kim izliyorsa şu anda beni. Çünkü bu benim cilt serüvenim arkadaşlar. Benim ciltime göre, benim yağ oranıma göre, benim yaşıma göre, benim kiloma göre belki de. Yani benim yüzüme bunlar iyi geliyor. Belki içten, belki dıştan kullandığım her şeyi söyleyeceğim size ama bu kişisel bir şey. Şöyle de tırnak içinde <laughs> söyleyeyim. Çünkü belki de burada göstereceğim bir ürün sana çok kötü gelirken, senin alerjik reaksiyonu tetiklerken bana aslında çok iyi geliyordur. Bunu bilemem. Bir sürü göstereceğim ürün var, konuşacağımız çok şey var. O yüzden hemen başlayalım. Fark ettiyseniz çok bir ürün kullanmıyorum. İsterseniz ürün bazlı gidelim. Çünkü asıl olay cilt bakım rutinim ya. Başlık olarak da bu şekilde belirttim. Bakın çok ürün yok diyorum. Gerçekten de bence yani az ürün var. Yani totali şu şekilde. Şu kutuya sığacak kadar. Yani niye çok ürün yok diyorum? Normalde bence birçok insan daha fazla ürün kullanıyor. Ama ben böyle temel ürünlerden faydamı alıyorum. İşte temizlik bakımı, tonik bakımı, nemlendirici, işte maske, peeling hepsi de var aslında. Asitler, serumlar var. Onlar çok önemli. Çok heyecanlıyım. Size bahsetmek için gerçekten çok <laughs> heyecanlıyım. Şöyle görüyorsunuz bakın şu full paket. Benim cildime iyi gelen şeyler listesi. Yani biliyorsunuz ki cilt bakım rutini, yani cilt bakım yapmak daha doğrusu çok güzel bir şekilde motivasyon da sağlıyor. Yani gerçekten bazen çok kötü hissediyorum. Özellikle böyle regl dönemlerinde ki şu an çok yaklaşıyor yani. Şuralarımda böyle sivilceler pırtlamaya başladı bile. Çok fazla yaşıyorum mesela hala Ay hiç sivilcem çıkmıyor gibi bir şey asla söyleyemem. Hepimizin çıkıyor. Önemli olan onları geçirmek ya da nasıl bir bakım rutini izlediğiniz aslında. Yani bu paket dediğim gibi, bu gördüğünüz gibi bu kutu bana motivasyon sağlıyor arkadaşlar. Evet, yanlış duymadınız. Bu kutu bana motivasyon <laughs> veriyor. Aynı zamanda dediğim gibi çok hızlı toparlanmamı sağlıyor cilt bakım rutini yapmak. Şöyle gitmek istiyorum aslında arkadaşlar. Nasıl kullandığımı, haftada kaç kere kullandığımı zaten söyleyeceğim. Hiç merak etmeyin ama gelin birlikte şu şekilde ilerleyelim. İşte temizlik bakımı, çift aşamalı temizlik atıyorum. Nasıl yapıyorum? Hangi ürünle başlıyorum? Sonra temizlikten toniğe, nemlendiriciye, seruma, maskeye kadar hepsini böyle sırayla ilerleyelim. Şimdi arkadaşlar ben öncelikle çift aşamalı bir temizlik rutini uyguluyorum cildime. Bu arada çift aşamalı temizlik rutinine geçeli de böyle çok çok aşırı zaman olmadı. İlaç tedavisi videomda mesela çift aşamalı temizlik rutini uygulamıyordum. Yani ilaç tedavisi görürken zaten çok az bir şekilde cilt bakımı yapıyordum. Sadece temizlik ve nemlendirme odaklı bir rutin vardı. Burada apayrı çünkü artık cildim yağlanıyor arkadaşlar. Artık böyle kuru bir cildim yok. Pul pul dökülen, işte asla sivilce çıkmayan bir cildim yok. Şu anda cips yesem ertesi gün sivilceyle uyanıyorum. Ya da strese bağlı tabii ki de sivilcelerim çıkıyor. Bayağıdır kullanıyorum ya. Yani bir 6 ay oldu mu? Bayağı oldu çünkü. Gerçekten bayağı oldu. Cosmed'in bu yağını kullanıyorum ben ilk aşamada. Gerçekten çok güzel temizliyor bakın. Ve asla bitmiyor. Yani 6 aylık ürünse bu nasıl bu kadar az? Görüyorsunuz. Yani az dediğim az kullanmışım. Çünkü bir fıs almanız yetiyor ve bir pompa almanız çok fazla yetiyor tüm cilde. Burada gördüğünüz maksimum makyaj budur. Ama her şey makyaj değil arkadaşlar. Makyaj yapmadığım günlerde de çift aşamalı temizlik yapıyorum. Çünkü güneş kremi sürüyorum. Çünkü gözeneklerim tıkanıyor. Dışarı çıktığımda bile kire toza karşı tıkanıyor arkadaşlar. O yüzden bence bu çok önemli bir adım. Özellikle karma ve yağlı cildiniz varsa benim gibi. Cildim kuru değil, tekrar altını çize çize <laughs> söyleyeceğim. Kuru ciltler de çok seviyor bu arada. Ama karma ve yağlı bir cildim var. Yağ kullanmaktan sakınıyordum başta. Hani ilk başta hiç başlamadan önce. İşte yağlandırmaz mı, işte böyle olmaz mı falan. Sonra tabii ki de araştırınca asla öyle bir etkisi olmadığını öğrendim. Aksine çok güzel bir şekilde temizliyor ve kurutuyor arkadaşlar. Yani yağlı bölgeyi çok güzel bir şekilde kurutuyor. Bu benim favori ürünüm ve bu arada böyle uygun da fiyatlı aslında. Çok pahalı bir ürün değil. 200 küsür falandı ben aldığımda. Şu anda öyle olduğunu düşünüyorum. Çok zamlanmamıştır. Hatta 1 litreleri falan çıkmış. O derece sevilen bir ürün. Buna bence mutlaka bakın diyorum. Bu arada arkadaşlar ürünlerin linkini ben mutlaka açıklamaya bırakırım. Instagram'da da sürekli paylaştığım bir cilt bakım linkim var zaten. Onu buraya da bırakırım. Ya da dilerseniz Instagram'dan da bakabilirsiniz. Şimdi ikinci aşamada arkadaşlar larocheposay aşığı biri olarak bunun büyük serisine geçtim. Normalde şunu kullanmıştım ilk başta. Bu bana arkadaşlar bir yıl gitti. Tam bir yıl gitti bakın. Sivilce tedavisine ilk başladığım zamanlarda bu Effaclar Duo serisinin hem nemlendiricisini hem de bu jelini almıştım.
Nemlendiricisi tabii ki de çok hızlı bitti ve aşırı hızlı bir şekilde sivilceleri kurutuyor arkadaşlar. Eğer kullanmadıysanız mutlaka ona bakın derim ki hatta alacaksanız set halinde alın. Çünkü bu jel inanılmaz bir şey. Bakın büyük boyuna geçtim. Bu 400 ml, bu 200 ml. 200 ml'i bana bir yıl gitmişti. Ya abartısız bir yıl gitti. Çünkü minicik böyle gerçekten hani fındıktan da küçük. <laughs> Fındıktan da küçük gerçekten fındıktan da küçük bir miktar aldığınızda tüm yüze yetiyor ve çok güzel bir şekilde köpürüyor. Aşırı güzel temizliyor. Cildi kurutmuyor ama sivilceleri kurutuyor arkadaşlar. Yağlı ve karma ciltliyseniz yine bayılacağınıza eminim. Bu arada zaten dermatolog önerisi arkadaşlar. Yani bu ürünleri eczaneden de alabilirsiniz. Hatta ben ilk aldığımda eczaneden almıştım. Hala hatırlıyorum. Evet, bakım rutini olarak ilerlediğim için şu anda tonikten devam edeceğiz arkadaşlar. Benim aktif olarak kullandığım aslında 3 tane tonik şekli var. <laughs> Hemen göstereyim. Şimdi diğer videoyu izleyenler ve beni aktif bir şekilde takip edenler biliyor ki ben uzun zamandır gül suyu kullanıyorum tonik olarak. Bittikçe stokluyorum, bitmeden stokluyorum. Hani dolapta diziyorum bunları. Özellikle buzdolabında tutuyorum. Çünkü serin olduğu için çok güzel bir rahatlama etkisi veriyor. Gül suyunu nasıl kullanıyorum? Hemen anlatayım, sonra bunlara geçelim isterseniz. Birazcık da elime damladı. Şimdi arkadaşlar ilaç kullandığım dönemde dediğim gibi çok fazla bir bakım rutini gerçekleştiremediğim için gül suyu beni çok güzel yatıştırıyordu ve aslında sıkılaştırıyordu. Biliyorsunuz çok doğal bir içerikli olmasına rağmen hızlı bir şekilde sıkılaştırma etkisi var. Ben bu arada niye açtım kapağını ama kokusunu da seviyorum. Ben Otacı'nın gül suyunu kullanıyorum bu arada arkadaşlar. Bayağı güzel. Yani 3-4 kutu bitirmişimdir bu zamana kadar. Çok aktif bir şekilde kullanıyorum. Güzel yatıştırıyor, sıkılaştırıyor. Evet, belki kimyasal tonikler kadar hızlı bir şekilde sıkılaştırmıyor ama doğal içerikli olduğu için de bir şekilde aslında yan etki yapmıyor, tahriş etmiyor. O yüzden severek kullanıyorum. Buzdolabında tutuyorum ben bunu, dediğim gibi çok serin oluyor. Elime dökerek uyguluyorum. Çünkü daha böyle serinletme amacı gidiyor ve aslında güzel bir şekilde nemlendiriyor. Bunu da size söylemiş olayım buradan. Ama sıkılaştırma etkisi tabii ki de çok çok yüksek değil. Şimdi daha yüksek şeylere gelecek olursak hemen elime alayım. Şimdi şöyle bakın. Şöyle iki tane tonik göreceksiniz. Bu Jaya'nın bir toniği. Ben bunu da bayağı kullanmışım bu arada. Güzel, etkili ama aşırı etkisi var mı? Yok. Ama şöyle söyleyeyim, The Purest Solution'ın toniğiyle, ki bu da onun birebiri bu arada, çok da benzediğini söylüyor. Yani aynı etkiyi alanlar da var ama tabii ki de bu tarz toniklerin daha güçlü olduğunu söyleyenler de var. Bu da doğal formülü. Yani Manuka serisinden, Manuka ağacının özü var bunda. Güzel, çok güzel de kokuyor. Etkisi var mı? Bence var. Güzel bir canlılık da veriyor. Ama tabii ki de bunlar kadar güçlü değil arkadaşlar. Ama bunu da seviyorum yani kullanıyorum hala aktif bir şekilde. Bunları genelde gözeneklerime nüfuz etsin ve sıkılaştırsın diye <laughs> kullandığım için pamuk yardımıyla uyguluyorum aslında. Fıs fıs şeklinde bu şekilde de sıkabilirsiniz ama pamuğa böyle sıkıp şu kısımlara uygula daha güzel etki alıyorsunuz arkadaşlar. Son olarak son zamanlarda aşırı aktif kullandığım tonikten bahsetmek istiyorum. Şimdi görmüş olduğunuz marka Rimu Health markası arkadaşlar. Umarım yanlış okumuyorumdur.
Bu markanın ürünleri bana PR olarak gelmişti. Bunun haricinde bir sürü serum da yollamışlardı. Hala aktif bir şekilde kullanıyorum. Bahsedeceğim ki şu anda çok popüler olmuş bir marka bu arada. Sadece PR olarak geldiği için anlatmıyorum size bunu. Direkt kullandığım için anlatıyorum aslında. Bu The Purest markasının toniğiyle aynı aslında arkadaşlar. Glikolik asit içeriyor. O markayı zaten çok seviyorum. Biliyorsunuz ki bir leke serumundan bahsetmiştim ve her yerde viral olmuştu. Onu da size göstereceğim. Özellikle leke bakımında tek kullandığım ürün zaten o. Bu toniği gerçekten çok seviyorum. Uygulama şekli de gerçekten çok kolay. Bakın şuradan direkt açıp döküyorum. Pamuğa dökerek özellikle gözeneklerime, şuralarıma, alnıma falan her yerime sürüyorum. Bayağı memnunum. Hiçbir şekilde yan etkisini görmedim. Bu arada içerik bakımından da dediğim gibi The Purest Solution'la aynı aslında. Aralarında fiyat olarak fark var mı hiç bakmadım ama siz bakabilirsiniz. Evet, şimdi diğer ürünlerle devam edelim. Maske rutiniyle devam edelim. Çünkü çok fazla bir maske göstermeyeceğim size. Henüz deneyimlemek istediğim maskeler var ama onları şu anda buraya eklemedim. Çünkü birazcık daha aslında etkisini görüp öyle paylaşmak istiyorum. Şimdi aktif bir şekilde kullandıklarımdan bahsedeyim. Çünkü çok fazla da yok açıkçası. Öncelikle şundan bahsetmek istiyorum. Ben kağıt maske aşığı biriyim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi her çeşitini alıp stokluyorum. Özellikle indirim dönemlerinde çok fazla alıyorum ve bu şekilde <laughs> böyle kenara koyuyorum açıkçası. Şimdi neden diyeceksiniz? Hemen size söylüyorum. Büyük bir alışkanlık yine aslında. Hem de bence çok güzel bir şekilde nem veriyor. Tedavisi görürken de böyle maskeler yapamıyordum. Çünkü cildim çok hassas olduğu için daha çok nemlendiren içerikler uyguluyordum. Aslında bunlar da çok güzel bir şekilde cildinizi nemlendiriyor. Aynı zamanda bakım yapıyor arkadaşlar. Ben anlatıyorum. Bir maske arkadaşlar bir şişe serum miktarı. Yani normalde bir şişe serum miktarı göze çok korkunç geliyor ama bunu direkt uygulamış gibi düşünmeyin. Bir şişedeki serumun etkisi gibi düşünün. Bu etkiyi tek bir maskede almak bence mükemmel bir şey. Yani o parlaklık, o canlılık, o bakım haftada bir kere, belki 2 haftada bir yapabilirsiniz. Hiçbir şekilde zararı yok. Aksine çok güzel bir şekilde cildi toparlıyor, canlandırıyor. Bir de arkadaşlar benim bir yıldır <laughs> rutinimde olan bir üründen bahsedeceğim yine. Jaya'dan devam edeceğiz. Jaya'nın bu Manuka serisinin bir peelingi aslında arkadaşlar. Hem peeling hem maske diyebiliriz. Yapısı çok ince, çok ince taneleri var. Daha öncesinde zaten bahsetmiştim ama şöyle de göstermek istiyorum bakın. Çok minik aldığınızda şöyle sürdüğünüzde taneleri görünmüyor bile. Gerçekten çok çok ince, asla yıpratmıyor. Eğer benim gibi hassas bir cilde sahipseniz, gerçekten deriniz çok inceyse bayılırsınız. Çünkü dediğim gibi asla çizmiyor, iri taneleri yok. Hem güzel bir şekilde temizliyor hem de aslında nemlendiriyor ve tabii ki de yıpratmıyor. Ben bunu maske olarak da uyguluyorum, peeling olarak da uyguluyorum. Bir de arkadaşlar <laughs> bu benim sırrım gibi aslında. Bir de lokal olarak uyguluyorum. Şimdi bunu daha öncesinde bahsetmişimdir mutlaka ama tekrar söyleyeyim. Atıyorum regli dönemine bağlı ya da dün gece yediğim bir cipse, bir çikolataya bağlı, hiç fark etmez. Daha çok çene ve yanak bölgemde sivilceler, akneler çıkabiliyor işte bu dönemlere bağlı.
Direkt olarak şu şekilde az önce size gösterdiğim miktarda, hatta daha da az elime alıyorum. Sadece onun üstüne konduruyorum arkadaşlar. Sivilce kurutucu ilaçlar ya da soslar olur ya, aslında o mantıkla uyguluyorum arkadaşlar. Minicik alıyorum, onun üstüne koyuyorum. O şekilde yatıyorum. Yani krem gibi oraya sürüyorum. Ertesi gün uyandığımda o sivilcenin ya ucu çıkmış oluyor ya kurumuş oluyor arkadaşlar. Gerçekten çok hızlı bir çözüm. Hızlı bir şekilde kurutucu olmasının sebebi de zaten manuka özü içermesi. Az önce de bahsettiğim gibi manuka ağacının yaprağının özünü içeriyor. <laughs> Bayağı uzun bir şey. Evet arkadaşlar, şimdi serumlardan bahsedeceğim. Sonra nemlendiricilere geçeceğiz. Bu arada güneş kreminden de bahsedeceğim. Elimde çeşitli serumlar görüyorsunuz. Aslında birçoğunu bir önceki videodan biliyorsunuzdur ama bilmeyenler için ve tabii ki de yeni eklediğim ürünler için tekrardan bahsedeceğim. Leke bakımı dedik. İşte başlıkta da lekeden bahsettik. Hepiniz şu anda bunu bekliyorsunuzdur. Bu ürünü görmeyi bekliyorsunuzdur diye düşünüyorum. Benim kahramanım, <laughs> leke derdime derman olan bu ürün. The Purest Solution. Gör, gör bu videoyu, gör. Bu arada arkadaşlar bu marka ile ilgili tek bir işbirliğimiz yok. Bakın hiçbir şekilde yok. Çevremde arkadaşlarıma, herkese bu serumlardan, işte başka ürünlerinden gitti. Bana hiçbir şekilde sponsorluk gelmedi. Bunu da buradan altını çizerek söyleyeyim. Benim videomu da paylaştı The Purest Solution. Hatta bana yazdı ama asla bir ürün göndermedi. Yani hiçbir şekilde sponsorluk yok. Tamamen özgür irademle <laughs> bu ürünü kimse bilmezken ben bunları kullandım ve kullanmaya devam ediyorum ve size anlatıyorum. O yüzden gönlünüz rahat olabilir. Hiçbir şekilde aramızda bir reklam veya işbirliği yok. Merak edenler için duyurulur ki olanları söylüyorum az önce de belirttiğim gibi. Şu olduğunuz bu ürün aslında arkadaşlar bir arbutin ama arbutine ek olarak da hyaluronik asit içeriyor. İçinde mutlaka kapakta veya şuralarda falan görüyorsunuzdur benim önceki cildimi ve şu anki cildimi. Şu anki cildim şöyle zaten gözüküyor ama biraz böyle efekt atıyor bu kamera bana. Yeni kameram bana bir efekt atıyor ama şöyle yakına girip efektsiz kısmını gösterebilirim belki. Yani minik minik tabii ki hala kusurlarım var bakın ama eskiye nazaran bunlar hiç arkadaşlar. Gerçekten hiç. Nazar boncuklu kolye de takıyorum bu yüzden. Korkuyorum ya gerçekten. Bir kilo almaktan korkuyorum. Bir de cildimin tekrar bozulmasına. Benim iki bug'ım bu yani. Gerçekten Allah korusun diyebilir miyiz? İnşallah yorumları alabilir miyim? Nazar boncuğu yorumları alabilir miyim şu anda? Ben bunu ilaç tedavisi görürken, ilaç tedavisinin sonuna doğru daha doğrusu kullanmaya başladım. Doktoruma danışarak, bakın bizzat sorarak başladım. İlk başlarda daha sık kullanıyordum arkadaşlar. Şu anda tabii ki rutinime başka serumlar ya da işte başka ürünler eklediğim için birazcık daha azalttım. Günlere böldüm. Size de bu rutinden bahsedeceğim. Çünkü bana herkes şunu soruyor. İşte bunu bunu aldım ama hangi gün hangisini kullanacağım? Aslında size bağlı arkadaşlar. Atıyorum bugün C vitamini kullandın. Yarın ya da diğer gün işte arbutin kullanabilirsin. Yani bana kalırsa hepsini bir günde sürmeyin. Atıyorum ben bazen tonik sürdüğümde bunları bile kullanmıyorum. Çünkü diyorum bu da asit, bu da asit. Acaba çok yorar mı? Bazen dinlenmeye <laughs> bırakıyorum cildimi. Yani sürekli aslında bir ürün uygulamak da çok da doğru değil. Ama tabii ki bazen çok ihtiyacım oluyor.
Anlatacağım ben kendim nasıl uyguladığımı. Bu arada arkadaşlar bunlar aslında brightening serum diye geçiyor. Yani leke açıcı serum, aydınlatıcı serum da diyebilirsiniz. Benim böyle stoğum sürekli var. Bunları sürekli alıyorum. İndirimde yakaladıkça hem sizle paylaşıyorum Instagram'dan hem de kendim stokluyorum. Yapısını bir göstereyim bilmeyenler ya da merak edenler için. Şöyle bayağı akışkan bir, gördünüz mü bilmiyorum ama akışkan bir yapısı var aslında arkadaşlar. Çok kolay bir şekilde ciltte dağılıyor. Güzel bir şekilde nemlendiriyor. Ama aynı zamanda birazcık sıkılaştırıyor. Biraz kurutucu yapısı da var. O yüzden de aslında sivilcelere de çok iyi geliyor. Sivilce ve siyah noktalarda da etkisi yüksek arbutinin gerçekten. Özellikle bu arbutinin. Sivilce tedavimden bu zamana kadar arkadaşlar ben her akşam kullandım bunu. Gerçekten her akşam cildimi temizleyip bunu sürüp üzerine nemlendirici sürüp yatıyordum. Bir de aktif bir şekilde C vitamini serumu falan eklemiştim ilerleyen zamanlarda rutinime. O kadardı. Yani bunu o yüzden daha sık kullanabiliyordum. Ama şu anda mesela ben şöyle söyleyeyim. Hyaluronik asit kullanıyorum. Şu tarz bir serum kullanıyorum. Mesela buna yeni başladım. Gosiv markasının aydınlatıcı ve hücre yenileyici serumu. Yani bunları rutinime eklediğim için aslında şu C vitaminini biliyorsunuz mesela Şivek markasının. Bu arada ben Şivek markasını da çok seviyorum. Şu gözaltı serumunu çok seviyorum ve C vitamini serumunu çok seviyorum. Bunun kapağını kırdım. Buna üzgünüm. Yenilenecek. Stoklarını yapıyorum zaten indirime girdikçe ama şöyle göstereyim. Şivek gerçekten serum konusunda çok iyi. Özellikle C vitamini mükemmel bir şekilde aydınlatıyor. Bu da zaten morluklar için 1 numara falan. Sanırım şu ikisi herhalde 1 numara şu anda. Çok satanlarda falan görüyorsunuzdur yani. Öyle söyleyeyim. Yani bakıldığında serum olarak aslında çok da ürün yok. Yani bu kadar. Şu kadar. Nasıl uyguluyorum peki? Bundan da bahsedeyim. Şimdi arbutini kullanıyorum. Özellikle cildimdeki lekelerin ortaya çıktığını görünce, böyle bazı dönemler olur ya cildiniz daha kötü gözükür gözünüze. O zamanlar sürüyorum. Şu anda çünkü her gün sürmüyorum ben. Dediğim gibi başka ürünlerde kullandığım için. Atıyorum haftada belki 2 kere uyguluyorum. C vitaminini her gün uygulayabilirsiniz. Bunda hiçbir sakınca yok ama şunu söylemek istiyorum. Ben bunu gündüz sürmüyorum. Herkes C vitamini gündüz uygulanabildiğini söylüyor. Ki bir sakınca yok zaten. Ama şöyle bir şey var. Asit olduğu için arkadaşlar ben böyle güneşi daha çok çektiğini düşünüyorum. O yüzden de sürmüyorum. Gündüz bakımında sadece nemlendirici ve güneş kremi var açıkçası. O yüzden bunu kullanmıyorum. Sadece akşamları sürüyorum. Her gün sürebilirsiniz. Bir sakınca yok ama yine de her gün sürmeyin. Bence bir gün arayla sürün. Birazcık cildiniz nefes alsın. Gözaltı serumunu da her akşam sürebilirsiniz. Ama eğer ki gözaltı kremi kullanıyorsanız bir gün krem bir gün serum da kullanabilirsiniz. Ben şu anda mesela aktif bir şekilde daha çok krem kullanıyorum. Onu da göstereceğim, merak etmeyin. Bunu da yine dediğim gibi haftada bir kere, haftada iki kere kullanmaya çalışıyorum. Benim rutinim bu şekilde aslında. Serum ve asit olarak. Birisi bitmiş, birisi stok olan bir güneş kreminden bahsedeceğim. Aslında stok değil. Şu anda aktif bir şekilde kullanıyorum. Bunlardan 2 kutu daha bitirdim ama gerçekten bir bitenler videosu ya da işte bu kozmetik ürünlerini böyle toplu bir şekilde göstereceğim. Hiç aklıma gelmedi arkadaşlar. Şimdi neden bu kremi bu kadar çok seviyorum acaba? Hemen anlatacağım. Bu arada bunun fiyatı o kadar zamlanmış ki. İlaç tedavisi alırken yine bu ürüne başlamıştım.
Yani o zamandan bu zamana kadar 3 kutu falan bitirdim. Aslında bayağı da uzun gidiyor arkadaşlar. Bir de bittikten sonra şuraya böyle kesiyorum. O dibini de alıyorum. Diğer kreminde de yapmıştım aynısını. Benim cildim hassas arkadaşlar. Yani gerçekten hassas bir cildim var. Böyle dokunsam kızarır, kaşısam çizilir falan. Yani bayağı böyle. En başından beri hassas ciltler için olan. Diğerini hiç denemedim. Zaten o çok satanlar da bir numarada yani. Onun seveni daha çok. Hep böyle çalkalıyorlar ve döküyorlar. Birazcık daha süt gibi, daha sıvı, daha ince bir yapısı var. Bu birazcık daha kalın. Şu anda ona kötü demiyorum bu arada. Onu da deneyimlemek istiyorum. Çünkü zaten aynı markalar. Sadece cildim hassas olduğu için başından beri ben bunu aldım. Bunun kullanımı bu şekilde, böyle elinize sıkıyorsunuz, yüzünüze sürüyorsunuz. Daha kalın bir katmanı var. Diğerine göre hiçbir şekilde bir beyazlık kalmıyor yüzünüzde. O kadar da kalın bir yapısı yok. Tabii ki de çok kolay bir sürümü var ve güzel bir nemlendirme etkisi var aslında. Ben bu üründen hiç vazgeçmedim gerçekten. Bayağı da gidiyor. Yani yaklaşık bir 6 ay falan gidiyor arkadaş. 3. kutumdayım. Kaç tane bitirmişim acaba? Ben böyle 4 parmak kuralında uyguluyorum. Aslında ikisini sürüyorum. Şöyle şöyle yapıyorum. Tüm yüzüme geçiyorum. Özellikle göz altlarınızı sakın unutmayın arkadaşlar. Her bölge olduğu kadar bu arada boyun da çok önemli. Lütfen her yerinize güneş kremi sürün. Leke bakımı diyoruz. Sürekli leke leke hakkında konuştuk ama leke için en önemli şeylerden biri de bu arkadaş. Bu arada arkadaşlar bunun yapısı kremsi olduğu için aslında çok güzel bir baz niteliği de taşıyor. Yani makyaj altından çok güzel bir baz oluyor. Bunu da söylemiş olayım. Ben güneş kremini gösterdim ama arkadaşlar öncesinde nemlendirici göstersem daha mı iyi olurdu? Çünkü önce nemlendirici sürüyorum, sonra güneş kremi sürüyorum. Böyle deneyimlediğim ürünleri de göstereceğim. Şu anda kullandığım ürünleri de göstereceğim. Evet bakın şöyle bütün kremlerimi elime aldım. Bunlar böyle çok karışık duruyor ama göstereceğim. Ben Effaclar Duo kremini bitirdikten sonra ikisi arasında çok gidip geldim. Acaba tekrar onu mu alsam dedim. Ya da Clinique'in şu. Sonra dedim ki Effaclar Duo zaten biliyorum. Bunu da denemek istiyorum dedim. Ve küçük boyunu aldım. Bakın bu küçük boyu. Ben bunu yalayıp yuttum arkadaşlar. O kadar güzel ki bakın. O kadar iyi ki gerçekten çok hızlı bitti bu. Ama ben bunu çok sevdim. Yani muhtemelen bundan da alırım ya. Büyük boyunu almak istiyorum ama tekrar küçük boyunu almak istemiyorum. Böyle bir bekletmişim bu isteğimi. Ama bunu çok sevdiğimi söylemek istiyorum. Sonrasında arkadaşlar ben Herbederm'in şöyle iki tane nemlendiricisini kullandım. Bunları da çok sevdim. Gerçekten bir tanesini yuttum yine. Yalayıp yutmuşum yani. Böyle fıstık ezmesi yer gibi yüzüme yedirmişim onları. Çok hızlı bitiriyorum. Nemlendiriciyi hızlı bitiriyorum ben. Niye bilmiyorum. Ama herkes öyledir ya. Çünkü sabah akşam sürüyorum. Kremlerin bir tanesi arkadaşlar niasinamid içeriyor. Ben bunu birazcık daha az kullanmışım. Çünkü içinde birazcık daha pötürtüler var. Pötürtü. Minik tortular var arkadaşlar. Çünkü tamamen siyah noktaları ve gözenekleri etki ediyor niasinamid olduğu için. Çok güzel bir şekilde sıkılaştırıyor. Güzel nemlendiriyor ama sıkılaştırıcı bir etki bırakıyor. O yüzden bunu aşırı sık kullanmıyorum. Yani her gün kullanmıyorum. Bir diğeri de seramit içeren nemlendiricisi. Buna zaten aşık olmuşum. Çünkü çok hızlı bitirdim yine bakın.
Bakın böyle tertemiz bir kap görüyorsunuz değil mi? <laughs> Yani neredeyse ekmekle sıyıracakmışım. O derece temiz. Bu ürünü gerçekten sevdim arkadaşlar. Bunun fiyat aralığı da aslında Clinique'le aynı mı ya? Aynıydı sanki. O civarda bir şey. 300'lü bir şeydi sanırım yanlış hatırlamıyorsam. Buna da bakabilirsiniz. Ben seviyorum. Özellikle seramit içereni çok sevdim. Gerçekten bayıldım yani. Evet arkadaşlar, bir aydır kullandığım nemlendirici de CeraVe'nin bu nemlendiricisi. Fiyat olarak diğerlerine göre daha uygun arkadaşlar. Öncelikle bunu söylemek istiyorum ama boyutu çok büyük değil. Bakın şu kadar bir şey. Gerçi diğerleri de çok büyük değil. <laughs> Bunu bir aydır deneyimliyorum ama arkadaşlar bayıldım. O yüzden direkt size göstermek istedim. Her ne kadar biraz yeni de deneyimlemiş olsam etkisini çok sevdim arkadaşlar. Çok güzel nemlendiriyor. Çok güzel bir şekilde de yumuşacık yapıyor. Yani gerçekten gün boyu cildiniz yumuşacık oluyor ki zaten bütün yorumları da bu şekildeydi. Başta demiştim ki acaba gerçekten böyle mi? Sonra alınca anladım. Dedim ki tamam, yorumlar haklıymış. Gerçekten haklılar. CeraVe'yi neden merak ettiğimi soruyorsanız, eğer ki soracaksanız da hemen size söylemiş olayım. Nasıl La Roche-Posay dermatolog ürünüyse, eczanede satılıyorsa CeraVe de aynı şekilde aslında arkadaşlar. O yüzden aklımda hep bir gelgit vardı. Acaba CeraVe mi La Roche-Posay mi? Ya da işte CeraVe ürünleri de bana iyi gelir mi? Çünkü eczane ürünü falan sürekli merak halindeydim. Hatta bunun temizleme jeli de çok fazla öneriliyor arkadaşlar. Biliyorsunuzdur diye düşünüyorum. Kuru cilt tipi için daha uygun. Ben size başta sürekli şey dedim. Benim cildim yağlı dedim, karma dedim ama aslında kuru da bir yandan. Yani bütün 3 cilt tipinde bir yaşıyorum. Gerçekten hem hassas hem... Ay. Hayır. Hayır! Gerçekten 3 cilt tipinde bir yaşıyorum <laughs> arkadaşlar. Şaka bir yana cildim hassas olduğu için aslında o yüzden bu tarz ürünler bana iyi geliyor. Yani kuru ciltlerin kullandığı ürünler de bana iyi geliyor ve ben bunu sevdim. Ki gerçekten çok sık nemlendirdiğim için cildimi aslında yeterli nemi almadığını düşündüğüm için de bu belki de bana daha iyi gelmiş olabilir. Yani yoğun bir nemlendirici diye geçiyor ama bence o kadar yoğun değil, biliyor musunuz? Yani çok güzel bir şekilde dağılıyor ve ince bir yapısı var. Bana aşırı yoğun böyle işte aşırı yoğun onarıcı bakım kremleri gibi gelmedi. Gerçekten sevdim yani. Sevdiğim için de size göstermek istedim. Fiyat olarak da diğerlerine göre çok çok uygun kalıyor arkadaşlar. 120 lira gibi bir fiyatı var. Son olarak size göz çevresi krem sürdüğümden de bahsetmiştim. Hemen gösteriyorum arkadaşlar. Bayağı güzel. Gerçekten bayağı güzel. Bakın bunu hemen yalayıp yutmamışım. Çünkü çok minik sürüyorum <laughs> göz altlarıma. Yani gerçekten sizin de çok minik sürmeniz gerekiyor. Neden? Hemen bir soru işareti kafamda canlanıyor. Siz bana soruyormuşsunuz gibi hemen kendime soru soruyorum ki aklınızdaki her şeyi cevaplayayım. Çok minik bir şekilde sürüyorum arkadaşlar. Çünkü buradaki bu milalar oluyor ya, beyaz noktaları. Onların oluşumu oradaki neme bağlı. Eğer çok nemlendirirseniz, gözaltınız yağlanırsa onlar oluşur. O yüzden minik sürmeye özen gösterin. Arkadaşlar son olarak size bir üründen bahsetmek istiyorum ki bunun yazısı silinmiş bu arada ama şöyle.
Furida markası, yani yanlış okumuyorsam eğer Furida diye okunuyor. Böyle bakın bal kavanozu gibi bir ambalaj var. O kadar tatlı ki, o kadar güzel kokuyor ki arkadaşlar. Böğürtlen kokuyor. Buram buram böyle böğürtlen kokusu alıyorsunuz. Şöyle yapısını da göstereyim arkadaşlar. Ben senelerdir Blistex falan kullandım. Vazelinler kullandım. Artık böyle bir lip balm guru olmuş olabilirim. Çünkü tanışınca dedim ki gerçekten okeysin. Kullandığımız balmlar arkadaşlar, evet belki ilk kullandığınızda çok güzel nemlendiriyor ama geçici bir etki sağlıyor. Çünkü atıyorum mentollü oluyor, yakıyor, işte güzel okey nemlendirdi ama hemen kısa süre içinde geçiyor. Bunun kıvamı gerçekten yoğun. Gerçekten çok kalıcı bir etkisi var yoğun olması sebebiyle. Hem bakım yapıyor, hem nemlendiriyor, hem de onarıyor aslında arkadaşlar. Ben bunu çok seviyorum. İndirimdeyken alın, stoklayın. Bu da size son önerim de artık bitti. Nasıl uyguladığımdan da bahsettim bence detaylı bir şekilde ama bu arada şöyle bir şey var. Durun hemen geliyorum. Eğer atladığım bir yer varsa arkadaşlar mutlaka yorum olarak bırakın. Videoyu da aslında daha fazla uzatmak istemiyorum. Zaten şarjım da bitiyor. Kullandığım ürünler ve kullanım şeklim bu şekil. Ay. Ve son olarak şunu da söylemek istiyorum arkadaşlar. Hiçbir şekilde tek taraflı olmuyor. Hem içten hem dıştan ikisi de olması gerekiyor aslında. Sadece sağlıklı beslenince de bir şeylerin önüne geçemezsiniz. Sadece dıştan müdahale edince de geçemezsiniz. O yüzden ikisini hep bir arada yürütmeye özen gösterin. Eğer şöyle bir düşünceniz varsa arkadaşlar, sen sivilce tedavisi gördün o yüzden gitti, işte bu ürünlerle olacak bir şey değil. Çok yanılıyorsunuz. Bunu da buradan söylemiş olayım. Çünkü ben size her adımı her zaman anlatmaya çalıştım. Başından beri, tedaviye başladığımdan bugüne kadar sürekli paylaştım zaten sizlerle. Neyi kullandığımı, neyin neyi tetiklediğini ya da neyin neye iyi geldiğini. Sivilcelerimi ilaç geçirdi benim ama tedavisi bittikten belli bir süre sonra o ilaç vücuttan atılıyor. O etki gidiyor ve sizin cildiniz normale dönüyor. Her zaman söyledim. Video başından beri söylüyorum. Cildim yağlanıyor, cildimde sivilceler çıkıyor, lekeler çıkıyor. Ne kadar girip de gösterdim. Hiçbir şekilde kusursuz değilim. Benim de kusurlarım var. Ama bir şekilde cildime iyi gelecek ürünleri seçmeye çalışıyorum ve rutine oturtuyorum arkadaşlar. Ki zaten rutine oturttuktan sonra çok da bir probleminiz olmuyor aslında. Daha da fazla uzatmak istemiyorum arkadaşlar. Mutlaka yorum yazın. Atladığım bir şey mutlaka vardır. Ya da işte ben şöyle düşünüyorum dediğiniz her şeyi yoruma yazın. Yorumlarda tekrar buluşuyor olacağız zaten. Hiç merak etmeyin. Hepsine cevap vereceğim. Sizleri çok seviyorum. Umarım bu video işinize yarar bir video olabilmiştir. Bu arada benim en aktif olduğum yer kesinlikle Instagram. Mutlaka orayı takip etmeyi unutmayın. Hemen şuradan, bakın şuradan hızlı bir şekilde takip edebilirsiniz. TikTok'tan da takip edebilirsiniz. TikTok'ta da çok aktifim bu aralar. Aynı zamanda arkadaşlar tabii ki de kanalıma abone olmayı, hatta o zili açmayı da unutmayın ki aktif bir şekilde video attığımda görebilin. Sizleri buradan kocaman öpüyorum arkadaşlar. Bir dahaki videolarda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Bay bay.
Baby, squeeze me oh so tight. Show me.